Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılı korona günlerinde bağışıklığımızı demir gibi yapan 14 müthiş yiyecekten bahsetmek istiyorum. Uzmanlar doğal ürünlerin hem şifa kapısını açtığını hem de insanı zinde tutarak mutlu olmasını sağladığını aktarıyor. İşte bilimsel olarak kanıtlanmış, tüketildiğinde insanlara mutluluk veren 14 müthiş besin. Korona virüs salgını ile birlikte bağışıklık sistemini güçlendiren besinlerin önemi de biraz daha ortaya çıktı. Uzmanlar hem hastalıktan koruyan hem de insanı mutlu etmeye yarayan besinlerin sık sık tüketilmesi önerisinde bulunuyor. Bunlardan birincisi mantar. Mantarlar bir araştırmaya göre düşük D vitamini seviyeleri düşük ruh hali depresyonu ile bağlantılıdır. Bu yüzden mantarları sotelemeye başlayın çünkü mantarlarda D vitamini oldukça yüksektir. Kahve. Kahve, ölçülü kahve tüketimi daha düşük depresyon seviyelerine bağlanmıştır. Ceviz. Araştırmacılar ceviz yemenin beyin fonksiyonunu iyileştirebileceğini keşfettiler. Katkıda bulunan faktörler arasında cevizin yüksek antioksidan içeriği, vitaminleri ve mineralleri ile bitki bazlı bir omega 3 olan büyük miktarda alfa linolenik asit içermesi sayılabilir. Portakal. Portakal C vitamini kolajen üretimini artırır. Kuru, çizgili bir yüze sahip olma şansınızı azaltır ve görünüşünüz için endişelenmemek kesinlikle mutluluk faktörünüzü artırır. Çilek. Çilek bir araştırmaya göre meyvelerdeki bazı tatlar reçeteli bir ilaç olan valproik asit yani antidepresan ile kimyasal bir benzerliğe sahip olduğu bulunmuştur. Meyvelerde bulunan flavonoid antosiyanidin artan depresyon oranlarıyla ilişkili olan iltihabı da azaltır. Yumurta. Yumurtaların kolin içeriği yüksektir. Bu da hafızayı güçlendirmeye yardımcı olur. Somon balığı. Somon bir araştırmaya göre somon ruh halini iyileştirebilen ve depresyonla savaşabilen omega 3 yağ asitleriyle doludur. Elma. Elma, günde bir elma gerçekten doktoru uzak tutar deniliyor. Elma gibi meyve ve sebzeleri yemek sakinleştirici bir etki oluşturur. Daha fazla enerji oluşturur ve genel mutluluğu artırır. Zerdeçal. Zerdeçal en çok Doğu Asya mutfağında kullanımıyla bilinen sarı baharat, ruh halini artıran ve depresyonla savaşan kurkumin içerir. Yeşil çay. Yeşil çay bir Japon araştırması günde 5 bardak yeşil çay içen kişilerde psikolojik stresin daha düşük olduğunu bulmuştur. Ispanak. Ispanak Temel Reis'in kaba sakalı yemesinin bir nedeni var.
Ispanak depresyonu hafifleten ve yorgunluğu azaltan folik asit içeriyor. Muz. Muzun potasyumla dolu olduğunu herkes bilir. Ancak bilmediğiniz şey aynı zamanda ruh halini düzenlemeye yardımcı olan bir beyin kimyasalı olan triptofan da içerdikleridir. Muz aynı zamanda iyi bir B vitamini, folat kaynağıdır ve düşük vitamin seviyelerine sahip olmak depresyon ile ilişkilendirilmiştir. Bitter çikolata. Bitter çikolata iyi bir antioksidan kaynağıdır. Ancak bir araştırmaya göre stres hormonu kortizolü de azalttığı bulunmuştur. Kinoa, 2010 yılında yapılan bir araştırmaya göre kinoada bulunan bir flavonoid olan kuercetin antidepresan etkilere sahip olduğu gösterilmiştir. Kaynağımız sağlıklıyız.com. Bir dahaki faydalı bilgiler kuşağında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.